Üstüne başına bir şeyler aldım. Gerisini Costa hallederiz.
Hı hı.
Evren ne yapıyorsun?
Kızımı görmeye gideceğim.
Evren. Evren delirme. Yakalanacaksın. Ya her şeyi riske atıyorsun.
Vallahi bir daha onu ne zaman görürüm bilmiyorum. O benim canım. Su. Gel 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 gel. Kızım.
Baba.
Kızım.
Babacığım çok özledim seni. Çok korktum.
Güzel kızım. Korkma, tamam. Ben her şeyi halledeceğim. Seni çok seviyorum. Her ne olursa olsun, tamam.
Baba niye öyle söylüyorsun? Ne oluyor?
Bir tanem. Bak ben bir süre buralarda olmayacağım. Her şeyi toparlayacağım. Tamam. Bir takım yanlışlar yaptım biliyorum ama hepimiz için yaptım.
Baba nereye?
Döneceğim kızım. Ben küçüğümden ayrılabilir miyim hiç? Canım.
Bak, bak Ateş senin için para arıyor. Bulacak galiba.
Bir tanem. Bak şimdi sen abine sıkı sıkı sarıl. Tamam. Annene de. Ben senin iyi olduğunu bilirsem ben de iyi olacağım. Tamam mı? Ağlamak yok. Görüşeceğiz, tamam. Tamam. Aferin kızıma benim.